Özellikle erkek dinleyicilerin kanını biraz donduracak cinsten bir haberle sizleyim. Sünnet konusu zaten erkeklerin bir korkulu rüyasıdır. Neredeyse hepimiz geçiyoruz o süreçten ve ne kadar da sancılı bir şey olduğunu, bir yandan da ne kadar tehlikeli olabileceğini biliyoruz. Bir tık kötü sonuçlanırsa insanın hayatı kayabiliyor ve bu da hayatı kaymış bir çocuğun haberi. N T V'den okuyorum haberi. Kayseri'de dehşet verici bir olay yaşandı. Sabah gazetesinden Ali Altuntaş'ın haberine göre Y B, sünnet ettirmek istediği ilkokul ikinci sınıfa geçen yedi yaşındaki oğlu F E B'yi on sekiz Temmuz'da bir sağlık kabinine götürdü. Burada çalışan sağlık memuru H Ç sünnet için üç bin beş yüz lira para istedi. Parada anlaşılmasının ardından Sağlık Bakanlığı'nın yasaklamasına rağmen sünnet sağlık kabininde gerçekleştirildi. İddiaya göre sağlık memuru sünnetten sonra yirmi dört saat izlenmesi gereken çocuğu eve gönderdi. Küçük çocuğun kaçak sünnet nedeniyle kangren olan cinsel organı kesildi. Olayın ardından açıklamalarda bulunan Y B, sarılan bandajın yirmi dört saat sonra çıkarılması gerekiyormuş. Bilmediğimiz için sökmedik. O nedenle şişme ve morarma olmuştu dedi. üç gün sonra sağlık memuruna ulaştıklarını anlatan Y B, doktorun çocuğu suya oturtup bandajı çıkarın bir şey olmaz, şişmeler normal dediği dile getirildi. Bandaj aşırı sıkıldığı için bir parçasını çıkaramadıklarını da sözlerine ekleyen baba, ben işteyken eve gelen ablam morarmayı fark edince sağlık kabinine götürmüş. Sağlık memuru H Ç bandajı oğlumdan bağırta bağırta sökmüş. Sabah tekrar sağlık kabinine götürdüm. Yine bir şey olmadığını, naz yaptığını öne sürüp eve bırak işe git dedi. Oğlumuysa babana bir şey demeyeceksin yoksa kökten keserim diye korkutmuş. Ben de çocuk doktoruna gideceğim, seni de şikayet edeceğim diye konuştu. Bunun üzerine bizi bir otomobille kendi ayarladığı doktora gönderdi. Hastaneye gireceğimiz zaman ise telefonla arayıp polis sünneti kimin yaptığını sorarsa yoldan geçen birine yaptırdığını söyle dedi. Hastanede oğlumun kangren olduğu belirlenen cinsel organı ameliyatla kesildi. üç operasyon geçirdi. Günlerdir yoğun bakımda. Hayati tehlikesi devam ediyor. Sağlık Bakanlığı hastaneler dışında sünnet yapılmasını yasaklamış. Bilmiyordum. H Ç oğlumun geleceğini kararttı. Şikayet edeceğim. Haberin detaylarına baktıkça sinir bozucu oluyor. Bu adam daha önce iki kere soruşturma geçirmesine rağmen neden böyle bir şeye devam edilmesine izin verilmiş? Lisansını alacaksın, yapamayacak bu kişi. Ayrıyeten demek ki ailelere bu konularda da bilgilendirme yapılması gerekiyor. Bakın devlet konusunda en büyük eksiklerimizden biri de bu. Bilgilendirme yok. Daha şimdiye kadar bu bilgilendirme eksikliğini fark etmeyenler ileride çok güzel bazı anlarda fark edecekler. Mesela iş yeri açacak olacaksınız. O konuda o kadar çok eksik bilgilendirme var ki ne yapacağınıza karar veremeyeceksiniz. Böyle kalıyorsunuz ortada. Mesela benim askerlik işlemlerinde o kadar fazla bilgisizlik vardı ki kime danışacağımı bile bilmiyordum. Devletten almam gereken bilgiyi daha önce askerlik yapan arkadaşlardan almaya çalışıyordum. Şimdi buradayım, ne yapacağım? Haziran'ın sonunda yüz seksen iki bin lira artı gecikme bedeli olarak ödeyeceğim askerlik sırf bu bilgisizlikten kaynaklı Temmuz'a sarktı. Temmuz'da bedelli zam yedi ve şu an ben bedelliyi iki yüz kırk iki bin lira olarak ödeyeceğim. Sırf ne için onu da söyleyeyim. Hastanede işlemimi yapan kişilerin elime tutuşturdukları kağıdı askerlik şubeye götür demedikleri için. Öyle bir yanlış bilgilendirme yaptılar ki bana kafadan elli bin lira girdi. Biz burada işlemimizi yapıyoruz, birazdan sistemin kaydına geçer dediler.
O kadar. Bu sünnet konusunda da erkek çocuk doğduğunda hastanedekiler veliye karşı bir bilgilendirme yapması gerekiyor. Ama öyle önüne kağıt atarak değil. Çünkü devlet önümüze attıkları o kağıtlarda çok eksik bilgilendirmeler yapıyorlar. Kalıyorsun ortada. Lan bir ara bir noktada artık ChatGPT'ye sorasım bile gelmişti. Ne yapacağım, sıradaki işlemim ne diye. Gelelim olaya. Şu an bak bu çocuğun cinsel organı kesildi. Artık erkekliği bitti. Yani yeni bir teknoloji gelişmezse, o çocuğa yapay bir penis ve eski penis kadar işlevi olan bir penis takılmazsa bu çocuğun cinsiyeti bitti. Ve mesela çocuk on iki on üç yıl sonra büyüdü diyelim. Bu işlemi yapan kişiye cezasını kesse ben suçludur diyemem. Hayatını kararttı bildiğin. Ve o sırada da kendini aklamaya çalıştı. Bazıları babayı suçlayacak. Aileler bu konuda evet bilgilendirme için biraz daha adımlar atabilir, biraz daha çabalayabilir. Ama kanunda böyle bir şeyin yasak olduğunun farkındalığı da yok. Ama bu farkındalık işte o sağlık memurunda var. Ve bunu bilerek sırf üç bin beş yüz lira daha kazanmak için insanların hayatını karartabilecek risklere bile girebiliyorlar. Ha memurun alacağı ceza da ceza olmaz büyük ihtimalle. Hakkında bir soruşturma, bir işlem yapılıyormuş şu süreçte. Ama ne bu çocuğun hayatını daha normale çekebilir. Buna benzer bir olay yaşanmıştı Amerika'da veya Kanada'da. O çocuk büyüyüp otuzlu yaşlarına geldiğinde intihar etmişti. Öyle de sert bir olay. Biz zaten şu an olarak ceza veren bir ülke değiliz ama önlem alan bir ülke olmamız gerekiyor. Ve önlem alabilecek kişiler bu konularda çok çabalıyor mu? Emin değilim. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcastlerde görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.